Kahve arası bir şey girmiş.
Heh, tamam geldi.
Teşekkür Hasan. Enes hoş geldin. Yok şu anlık değil. Şu an alamayacağım kimseyi. Sonra alırım. Şu kıyafeti almışsın. Destansı kıyafeti. Aleykümselam Lord. Mustafa Demir hoş geldiniz. Demir hesaplayıp gördün. Girme. <clears throat> Guerra hoş geldin Görkem. Harcıyorum harcıyorum. Bir şey ne çıktı burada? Bunu göremedim. Uf, bu aynısını çıkmış. Şunu da ver. Şu kıyafet almak istiyorum. Ben şu kıyafet hoşuma gitti şu. Hem destansı. Verecek şimdi zaten şimdi. Ha, maske çıkacak mı? Bilmiyorum nasip. beş bin abone yapamadınız beni. Bir beş bin abone yapın. Bakarız, ayarlarız bir şeyler. Hello. Ee, şimdi game, Gameloop indiriyorsun. O ne ya? Bir şey vermedi. Gameloop indiriyorsun Mustafa. Oradan tek attım bu arada. Haberiniz olsun. Gameloop indiriyorsun oradan. O zaman şimdi tek attık. Ramazan gel bekliyoruz. Ya bu niye? Ay, yirmiye çıktı bak, bir tane daha kaldı şurada. Türkiye Yılmazı üç yüz seksen dokuz ne ya? Bunu kaça veriyor? beş yüze. beş yüz, beş yüz, beş yüz çok para ya. Bu ne var? Buna destans değil ki. Buna destans lazım. Mesela şunu alabiliriz. Destans sayılıyor bak. Da. Bu ne zaman gidecek? Şuna bakalım bir dakika. Üçüncü ayın beşinde. Oo tamam. Daha, daha çok. Ocak, Şubat, Mart. Mart'ın beşinde. De, evet, e, aynen. Daha var.
Ya Ramazan boş ver video editini gel. Ne yapacağım video editini, gel gel. Biz kendimiz edit olmuşuz zaten. Sen de bakıyorsun, ver bakayım şimdi neler vereceksin. Bir dakika şunları da alalım. Ne kadar ucunda olsa şu free'yi bedavaya alacaksın abi. <laughs> Gel buraya. Bunu alacaksın. Bak. Ondan sonra şu hazinelerden kupon alacaksın. Ne kadar da U C'ni yatırıyorsan alıyorsan. Gel. Evet. Şunu da açalım. Bana da lazım Ramazan. Premium gittim gitsin premium ya. Çok da lazım değil. Hadi. Oha kırk sekiz olmuş. Dur şunu elli yapalım. Aa, şuradan. Burada asker sandıkta kaç tane çıkar mı ki? İki tane çıkar herhalde ya. Çıksın oğlum. Hı? Aa, da çıkmadı. Nasıl diyor? Talhacığım bekle. Bekle. Bir iki tane böyle alırız. Şuradan klana girelim. Dükkan. Hı, bu da kapalıymış. Şunu alalım. Sömüreceğiz dibine kadar. Aha. Duydunuz Ramazan abinizi. Okuduğunuz chat'i. on üç oldu. Şu malzeme sandığı bir çakalım. Belki destansı verebilirim. Belli mi olur? Nerede? Ver ya bir tane. E satış olsun. Bileti geri çekmiş. Veremedik. Kardeşim. Vallahi oynamıyorum ya.
Hayda. Hadi beş, beş, beş K, beş K. Aa, üç tane verdi. Çok iyi. Sonunda yakaladık. Şunu ver. Başka iki tane, altı tane. Bu neymiş ya? Hı. Bu mevcut. Bunu bir de altına alalım o zaman. Tamam. Bu neymiş? Nasıl bir kere? Yarışçı seti. Allah Allah. Neyse şöyle. Tekrar bakalım şuraya neler var. Ha, bunu... Oo, gel bakayım sen buraya. Sen gibi gel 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 gel. Bir tane bundan alsak, otuz tane bundan alsak. Neyse bunun kararını sonra verelim bir dakika. Dum Ozan. Hatırlamıyorum. Aleykümselam Memati, hoş geldin. on bir. Oo. Evet evet evet. Bir destansı buradan alalım. Tabii ki bunu alacağım. Bu bende yok. Alıyorum bunu. Yok ya bu, bu boş güzel. Aynen. Ramazan bu iyi değil mi Ramazan? Ya Mustafa boş yapma, boş ver. Ramazan bunu alayım değil mi Ramazan? Alo. Bir dakika şu şu bir dakika. Aynen aynen aynen. Bunu alacağım ben. Hayırlı olsun, bir tane çaktım bundan. Çek ha. Bu da iyi güzel. Tamam bunu da aldık. Dön geri. Aa bir dakika, ona basmamız lazım tekrar. beş var mı? Yok. yirmi var. Tekrar gir. Tekrar gir. bir elli iki. Şunu basarsan olur. dört tane. on tane. Al. Aynen. Ondan sonra şuna bas. Şuna bas. Şunu birleştir. Ha, otuzu birleştir. Tamam neyse olsun. Bir ikisini daha.
Sonra ne yazıyorsunuz bakayım bir? Vallahi hiç bilmiyorum. Ben onları takip etmiyorum. X suite, beş suite, ne suite. Furry Aa, şunları bir katılayım bakayım ne diyorlar. Tekme.
Hasan abi.
Kardeşim merhaba. Alo.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Hasan abi?
İyi sağ ol, sen ne yapıyorsun? Yayındayım.
Hatırlayamadım abi.
Ne?
Hatırlayamadım dedim de.
Ben çıkaramadım. İsmini mi değiştirdin?
Yok ya geçen yayına da gelmiştim ya ama bayağı
Ha, yok. Geçen değil sen. Ha hatırladım sen. Geleli bayağı oldu ama. Yakın değil.
bayağı bayağı oldu abi.
Bayağı oldu. Aynen aynen. Sizin förlerdekiler hep geliyor zaten. Onlarla devamlı oynuyoruz. Sen de bir kere oynadık. Sen bir kere şey yaptın.
Evet.
Ha, şimdi yayındayız ya.
Aynen abi ya.
Ha, ne yapıyorsun? İyisin?
Oynayamam. İyiyim abi vallahi. Sen nasılsın?
İyiyim sağ olasın. Dur bir saniye. Az bekleteceğim. Şimdi şu on dört kuponu da bir ezelim. Şuradan bir tekrar açayım. Ondan sonra onluyu bir çakalım.
İşte bakıyorum da abi sen sürekli şeyde oluyorsun.
Bir saat dur dur.
Karşı takımda oluyorsun falan.
Ha aynen. Baran Yüksek Bağ. Hoş geldin. Oo. <laughs> Baran Game. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? Şunu ismini değiştir ya. Yüksek Bağ boş ver. Oraya Baran Gaming yaz. Gözünü seveyim Baran. Ne yapıyorsun? Hadi ya. Bir destansı daha ver. Gözünü seveyim hadi. Bir destansı. Baran dilenci değilim. sekiz bin yüz ucu atsana. <laughs> Destansı çıkarmaya çalışıyoruz bir şekilde. Saçmalık. Kaç oldu bizim destansı sayımız? Ee, hemen bakıyoruz. The Crix. Kardeşim.
Peki. Abi.
Bir yanlış şaka. Gel Mami sen de gel hadi. Mami de geldi. Koleksiyon mu? Yok değil pardon.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şöhret de miydi?
Selam.
Nerede şöhret? Bunlar? Evet. iki yüz seksen altı. on dört destansı kaldı. on dört destansı. Sağ olasın Baran. Ne yapalım?
Oy.
on dört destansı kaldı.
Ben de baktım.
Herkes bir açıklamadaki bağışa, Vatan Game bağışa bir onar lira, yirmişer lira atsın. <laughs> U C lazım.
Gönlünüzden ne koparsa bir bağış atın. Ramo gelmiyorum Ramo. Görkem. Bak kıracağım şimdi kemikleri. Söyle kardeşim. Söyle Görkem. Söyle. Sor. Saçma bir şey sorarsan bak dayına söylerim. Bir taraflarını ısıtırır senin. Hesabınız çalınır.